Merhaba sevgili Kümesistan dostları. Palazlarımızı bugün dışarı çıkarttık arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 aydır ana kucağındalardı. Yaklaşık bir haftadır da dışarı kümestelerdi şurada. Bunları dışarı çıkarttık. Bugün bayağı gezdiler arkadaşlar. Beçlerimiz de burada. Bunlar annesi babası gibi sessiz değiller. Biraz şımarıyorlar arkadaşlar. Etlik tavuklarımızla beraber elmalarını yiyorlar arkadaşlar. Bir de burada saldırayımız var. Saldırayın da keyfine diyecek yok arkadaşlar. İşi Almanya'dan iyi saldırayın. Oğlum ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar. Hindilerimiz burada. Birazcık şöyle biz ileri geçelim. Şımarıyorlar bak bunlar. İnin aşağı. Arkadaşlar. Bazen beçlerimiz biraz büyük. Bunlar biraz şımarık. Daha yavrular. Arkadaşlar. Yavru oldukları için biraz heyecanlılar arkadaşlar. Bunlar da köylü tavuklarımız. Bresse horozumuz. Buraya ayırdık arkadaşlar. Gurk tavuğumuz ve civcivler arkadaşlar. Siz niye şımarıyorsunuz? Siz niye şımarıyorsunuz? Bunlar arkadaşlar bir boy büyük diğerlerinden. Bunlar da neredeyse artık anaçlara benzemeye başladılar. Oradaki yeşillikler istiyorlar. Şöyle yavaş yavaş ördeklere doğru geçelim arkadaşlar.
Ördeklerimiz burada arkadaşlar. Bunların havuzları yapılıyor. Aleyküm selam Polat. Burası arkadaşlar, burasında bitki yetişecek. Su bitkileri. Suyu oksijenlendirmesi için. Burası havuz kısmı arkadaşlar. Burası şelalemiz. Arkadaşlar şelalemiz böyle. Şöyle şelalemiz. Gördüğünüz gibi Niagara şelalesinden hallice. Arkadaşlar biraz derin. Hindilerimiz orada yayılıyor arkadaşlar. Ördeklerimiz burada. Şu aralara da yeşillik meşillik bir şey ekmeyi düşünüyorum. Fırsat olursa. Ördeklerin çamur havuzu buralara bir yere taşınacak. Havuzun yanında çamur havuzu güzel durmaz arkadaşlar. Ve erkeklerin sayısı azalacak inşallah kışa doğru. Şöyle ördeklerimizden ayrılıyoruz arkadaşlar. Var var. Tavşanların yuvası ayrı. Bayağı bir tavşanım var. Bizde bir yok yok arkadaşlar. Bundan gerisi var. Var var. Bıldırcın da var. Ukraynası da var. Var oğlu var. Saldıray bile var bak. Bunun babası var Coşkun.
Tavşandan çok bir şey yok arkadaşlar. Tavşan ve bıldırcın bol miktarda var. Tavşanlarımız burada arkadaşlar. Bakın apart otelleri var böyle iki kat. İki kat otel de burada var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lambaları, her şeyleri var. Bunlar da tavşanlar arkadaşlar. Burada da maşallah yoncalarımız iyice büyüyor arkadaşlar. Ne kadar su o kadar yonca. Ne kadar güneş o kadar yonca. Bir çıkalım bakalım şöyle dışarıya. Şöyle çiçeklere de bakın. Şöyle dışarı çıktıktan sonra ilk hedefimiz hindiler arkadaşlar. Hindilere doğru gidelim bakalım. Hindilere doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hindilerimiz orada. Siyah siyah görünüyorlar. Bakalım bir ne yapıyorlarmış bizim hindiler. Bugün sabah yayıldılar arkadaşlar. Saat 10'da biraz böyle güneş çıktıktan sonra açtım kapıyı. Hadi geçin dedim. Hiçbirisi çıkmadı. Saatlerini biliyorlar. Bir sabah bir akşam. Güneş indikten sonra ötmeye başlıyorlar bizi dışarı çıkart diye. Çok soğukta kalırsa üşür. Proteini yüksek yemle besle. Vitamin ver. Normal vitamin, E vitamini. Ara ara böyle haftalık ver. Dönüşümlü olarak. Kemikleri güçlensin, kasları güçlensin. Evet. Geldik hindilerin yanına.
Evet arkadaşlar, hindilerin yanındayız. Maşallah arkadaşlar, hindilerimizin maşallahı var. Sağ ol Polat. Bizim erkek şişmeye başladı. Akşam bunların sularına bir tetramisin kattım arkadaşlar. Şekilden şekile girenlerin durumları iyi gibi. Şöyle bakıyorum da şöyle kendini sıkan eden yok. Bugün bir tetrasiklin daha düzelir. Tetramisin, pardon, tetrasiklin diyorum. Tetrasiklin de antibiyotik grubunun adı. Evet arkadaşlar, güneş battı. Böyle ufukta bir hafiften bir kızıllık var. Şu da maşallah erkek gibi ya, ama dişi. Arkadaşlar videolarımdan memnun musunuz? Nasıl? Yayınlarımı beğeniyor musunuz? Hadi biraz yorum yapın bakalım. Katılın. Bu canlı yayınlarım böyle her gün izlerseniz belgesel mahiyetinde <laughs> izleyin işte. Bakın dün büzüden şeyler vardı. Hala yumurtlamıyor. Peki dişi belki de erkek, hepsi bilemezsin ki. 8 aylık diyorsun da bakalım dişi mi? Normalde yumurtlaması lazım. 8 aylık hindi. Bak şöyle siyahlar 6 ay geçtikten her an 6 ay geçtikten sonra her an yumurtlarlar bak şu siyahlar.
Sağ ol İbrahim Akman, teşekkürler. Ayağına tiken battı. Teşekkürler İbrahim Akman, teşekkür ederiz. Oy oy oy. Evet arkadaşlar. Bunlar yiyecek bir ot buluyorlar yani. Şurada normalde doğru düzgün bir şey yok ama bunlar buluyor yiyecek bir şey arkadaşlar. Yumurtayı erken yumurtlamasını isterseniz arkadaşlar bak şu tarz siyah dişilerden alın. Bunlar erken yumurtlar. Tabi onu gösteriyorum da o dişimi onu bilmiyorum da. Tam siyahlar erken yumurtluyor arkadaşlar. Bronzlar siyaha göre biraz geç yumurtluyor. 1-2 ay daha. Tabi de bunda beslenmenin dönemi var. Arkadaşlar bu hayvanlar kendini doyuracak. Doyurduktan sonra protein artacak da o proteinden yumurta yapacak. Eşleşiyorlarsa yavaş yavaş 10-15 güne yumurtlarlar, merak etme. Yumurta yemi ver. Kaliteli yumurta yemi ver. Hangi şehirdesin? Şehrinde yem fabrikası var mı? Taze ürün kullan. Mısır ver. Mısır yumurtlatır. Kilo yaptırır. Arpa yumurtlatır, kilo yaptırır. Hindilere. Yonca ver. Vallahi burada ben zor yürüyorum. Bu hayvanlar nasıl yürüyor? Bilmiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar 2 sene oldu buraya tekrar taşınalı bizim eve. Daha ırmağın kenarına bir kere gittim. <laughs> Bir de bizim burada akrabalar var şurada. Bir kere de onlara gittim, 2 kere. <laughs> Türkmenistan'dasın ha. Şimdi yem fabrikası varsa soya küspesi al. Normal koyduğun yeme 4'te 1 karıştır. Yani atıyorum 4 tane şey atıyorum mısır kırması 4 tane 4 kilo, 1 kilo da ona şey kat. Ne onun adı? Soya küspesi kat. Öyle ver. Onu iyice harmanla. Atıyorum 2 kilo şey kat, arpa kat. 2 kilo mısır kat. 1 kilo soya küspesi kat. Öyle bir şey yaparsan biraz fayda eder yani. Belki yemler şeydir yani, bayattır. O yumurta yemlerinde katkı maddeler oluyor. Kemik unu falan filan bir şeyler katıyorlar. Bozulduğu zaman o zehirliyor bile hayvanı. Günü geçtiği zaman, tarihi geçtiği zaman. Onlara dikkat edin. Türkmenistan'ın ovalarında hindiler yayılır. Bak bizim burada ova da yok. 2 adım at, alt aşağın Kızılırmak. Şu görünen Kızılırmak. Parlıyor bakın şöyle. Biraz bu tarafa gidersen de dağ. Arkadaşlar ben öyle dağda mağda gezemem. Şöyle evimin önleri yeter bana. Bu kadar hayvan yetiyor. Ama böyle verimli ovalarda falan bu hayvanlar güzel yetiştirilir. 100, şöyle 200 tane, 500 tane, 1000 tane olacak. Salacaksın ovaya bu hindileri. Yem de vermezsin ya. Kendi yediğiyle yeter. Akşam bir tas yem at önlerine yeter.
Arkadaşlar videolarıma hiç beğeni gelmiyor ya. Bakıyorum bakıyorum bir kişi beğenmiş arkadaşlar. Yani beğeni yok. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Yarın Allah izin ederse görüşmek üzere. Hepinize mutlu, sağlıklı günler dilerim.